Olmaması lazımdı. Bu eski bir haber gerçi ama şimdi de buna rağmen olur. Evet, devam edebiliriz. Mental doping diye bir şey var. Duydunuz mu mental doping arkadaşlar? Doping ne? Olimpiyatlarda yarışıyor adam. Kendisini güçlendirici, <clears throat> hızını artırıcı, kas, mesela halterciler kaslarını geliştirici şeyler kullanıyorlar. Bunların hepsi doping, zarar veriyor, kişinin sağlığını da bozuyor. Ayrıca centilmence değil, bu dopingi almayanlara göre üstünlük sağlıyor. Şimdi yeni bir moda çıktı. Benim konsantrasyonum düşük ve özellikle bu yeni nesilde, çünkü çok fazla sosyal medya odaklı, çok kısa mesaj odaklı, çok okumayan, fazla okuyarak emek sarf etmeyen bir genç nesil var. Tıp öğrencilerinde, hemşire ve eczacılık öğrencilerinde şunu görüyoruz. Sınav zamanı psikiyatristlere gidiyorlar ve diyorlar ki biz e, kafamızı toplayamıyoruz. Bir test yapılıyor. Ha, sende dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu var. Metilfenidat falan kullanıyorlar sınav dönemlerinde. Ve çeşitli uyarıcıları, evet baştan işe yarıyor mu? Yarıyor bir iki sınav ama bunlar bağımlılık yapabiliyorlar. Metilfenidat ve dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu bir hastalıktır, kullanılabilir orada ama doğru tanı almak koşuluyla normal öğrenciler bunu kullanıp bir de arkadaşlarına önerebiliyorlar. Bu önemli bir konu. Evet. Bir de başımız bunlarla dertte. Bakın medya dedik. Medyada çıkan tek bir haberi size söyleyeceğim. Sayın Karatay Hoca dedi ki onun bir milyondan fazla da takipçisi var. Çok geniş bir kesim onu takip ediyor. Trolleri var, hayranları var. Laf söyletmiyorlar. Net olarak çocuklar Türk kahvesini şekersiz olmak kaydıyla istedikleri kadar içebilir dedi. Bunu hiç eksik de etmedi. Bunu çok okunan bir gazete e, haber yaptı. Yeni haberler de var çocuklar. Buna benzer çok haber var ama ben buradan bir yere geçiş yapacağım. Bu bir tesadüf değil. Türkiye'de enerji içecekleri çok fazla tüketiliyor. Ve içindeki bakanlık şöyle bir numara çekti. Bunun içindeki kafein miktarını düşürdü. Ama adam eskiden bir tane içiyorsa iki tane içiyor. Ve enerji içecekleri gençlerle ilgili festivallerde falan bedava dağıtılıyor. Geçenlerde bizim üniversitede bir faaliyet vardı. Baktım herkesin elinde bir enerji içeceği. Gelip dağıtmışlar mesela. Buna hassasiyet göstermemiz lazım. Onu bırakın, şu Yıldız Teknik Üniversitesi'nin kampüsü içerisindeki bir şey, bir son dakika mucizesi mi bekliyorsun ve bu seni rahatlandırır diyor. Yani ne diyor? Zekanızı, konsantrasyonunuzu artırmak için buna ihtiyacınız var. Devam edelim.
Evet. Arkadaşınız dedi ki ne vereceksin bize, ne önereceksin? Benim ilk önerim okumaya yeniden dönmeniz. Henüz benden daha iyi değilsiniz. Yani beyninizin işleme prensipleri falan aynı. Her şey aynı. Ve siz okumayı terk ettiğiniz zaman önemli bir şeyi terk ediyorsunuz. Böyle kitaplar okumayı mesela bizim zamanımızda çok özlendirilirdi. Ha şunu diyorlar. Ya hangi devirde yaşıyoruz? Artık öyle kağıt kitap mı kaldı? Millet işte story dinliyor. Bilmem bir kitabı hatta internette var. Kitapların özetini çıkarıyorlar. on iki kitabın özetini çıkardım. on iki kitabın özetinden bir şey öğrenemezsiniz. Burada şu var. Bir kitabı başından sonuna kadar altını çize çize anlayarak okuyacaksınız ve buradan bir bilgi elde edeceksiniz. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Kitap okumak. Göz, zihin, birçok bağlantı kuruyorsunuz. Ee, kognitif yani bilişsel işlevleriniz bileniyor. Yani bir bıçağı bilemek gibi. Daha iyi, daha üst düzey bir bilişe sahip oluyorsunuz. Ben size bakın, insanın hikayesini seçtim en başta. Hangi kaynakları okuyacağız diye soruyorlar. Doğru kaynakları okuyacaksınız. Çünkü geçenlerde bir soru sordum. Dedim ki Türkiye'de neden az okunuyor? Gerçekten Türkiye'de okuma oranı düşük. Bir nedeni de ne biliyor musunuz? Türkiye'de okurdan çok yazar var. Aklına gelen her şeyi yazıyor. Tonla kitap çıkıyor Türkiye'de. Bunların bazıları da çöp olmasına rağmen çok iyi de iş yapıyor. Ee, iyi anıtlar. Doğru kitapları seçmeniz lazım. İnsanlık tarihini merak ediyorsanız insanın hikayesi. Bakın bilimin kısa tarihi var. Bilim nedir, nasıl yapılır var. Bu iki kitap size bilimin önemini ortaya koyacak. Son kitap bilime neden güvenmeniz gerektiğini size anlatacak. Arada eleştirel düşünce ki siz çocuklar, ben sizin için çok üzülüyorum. Hala çoktan seçmeli sorular içerisinde şık avcılığı yapıyorsunuz. Açık uçlu sorular işinize gelmiyor. Benim öğrencilerim kavga ediyor benimle. Açık uçlu soru istemiyorlar. Ama bu sizi köreltiyor. Daha açık uçlu sorular düşünmelisiniz. Analiz yapmalısınız. Dorsolateral prefrontal korteksiniz yirmi beşte otuz yaşına kadar gecikir bu şekilde. Bu sosyal medya, sosyal medyaya karşı değilim. Bakın, sosyal medyadan paylaşım yapın. Ama o mavi ışığın karşısında saatler geçirmeyin. O kadar çok zaman harcayan var ki üç saat, dört saat. Ya günde bir saat okusan on beş günde bir kitap bitirebiliyorsun, biliyor musun? Ve illa ders kitaplarından ibaret değil hayat. Mutlaka kitap okumanız lazım ki algınız yönetilmesin. Post-truth söylemlere karşı bir bağışıklık kazanın. Nasıl bir eğitim sistemi? Doğru yanlış algılamasını ortaya çıkaracak bir eğitim sistemi. Post-truth'un ya da algı yönetiminin İlacı ya da bağışıklık aşısı eğitim. Ama nasıl bir eğitim? Aslında bizim böyle bir eğitimimiz vardı. Ve bizim bu eğitimimiz şu anda çok böyle övülen Finlandiya'nın meşhur modelini de oluşturan bir eğitim modelidir. Ve ezberci olmaktan çok analitik düşünceyi önceleyen, sorgulayan, düşünen, düşündüren bir eğitim sistemine ihtiyacımız var. Devam edelim. Peki neler yapılmalı? Siyaset üstü yaklaşmak zorundayız bir kere bu işe. Siyaset çok fazla bu işin içine giriyor. Bir düşünce bu tarafından, öbür düşünce bu tarafından. Hayır, siyaset üstü. Dünya ne yapıyorsa, şartlar neyi gerektiriyorsa, sorgulayan, aklını kullanan ve analitik düşünmeyi becerebilen bireyler nasıl olacaksa onu ortaya koyacak bir eğitim sistemi. Toplumsal travmanın dikkate alınması lazım. Maalesef siz gençler şu anda travma yaşayan bir coğrafyada, travma yaşayan bir toplumun içindesiniz. Travma derken ekonomik kriz bir travmadır toplum üzerinde. Yakınlarda yaşadığımız o Malatya depremi, Kahramanmaraş depreminin sonuçları bir travmadır. Birçok bizde Covid on dokuz, Covid on dokuz dönemini hep evlerde kapanarak geçirdik. Bu ciddi bir travmadır ve bu travmanın yansımaları var. Bu yansımaları devletin bir politikayla dikkate alması ve buna karşı bir şeyler geliştirmesi gerekiyor. Kapsamlı bir ruh sağlığı yasasına ihtiyacımız var. Bağımlıların rehabilitasyonu için ve bunların topluma kazandırılması için bir şeyler yapmamız lazım. Bağımlıları etiketleyip itip kakıp onları uzak tutmak yerine onlara yardımcı olmamız lazım. Reşit olma yaşını yeniden değerlendirmemiz lazım. Bu internete bağlı aktiviteler, hadi siz ergenlik dönemindesiniz ama ya yedi sekiz yaşında çocukların elinde telefon. Bazı aklı başında ülkeler kısıtlamalar getirmeye başladılar. Bu çok doğru bir şey değil. Burada akıllı bir uygulama başlatmamız gerekiyor. Bunun bir hijyeni olması lazım. Bir kullanım kılavuzu veya kullanım, doğru kullanım tarzı olması lazım. Ne kadar geçireceğiz, hangi amaçlarla kullanacağız, nelere dikkat edeceğiz, nereden uzak duracağız gibi. Ve genç size alan açmamız gerekiyor. Çünkü siz aynı zamanda çok enerjiksiniz. Spor yapmanız lazım. Yeteneklerinizin belirlenmesi lazım ve sizin güçlü yönlerinize uygun faydalı hobiler kazandırmamız lazım size. Bu gene devletin, belediyelerin, sivil toplum örgütlerinin ortak olarak değerlendirmesi, bilimcileri bir araya getirmesi, multidisipliner çalışmayla bir yol haritası belirlemesi gerekiyor.
Post-truth'ta bir yaptırım gelmesi lazım. Ama diyeceksiniz ki ya bütün ülkelerde aynı şey. Sorumlu kişiler, bakanlar, devlet başkanları rahat rahat yalan söylüyorlar ve toplum da bunu izliyor arkasından. Buraya bir yaptırım gelmesi lazım. Yalan haber tehlikelidir. En etkili silah doğru eğitim. Peki çerçeve içindeki yere geliyorum sevgili kardeşim. Biz ne yapacağız diye sormuştum bana. Ya bunların hiçbiri size sağlanmıyorsa, ben bugün size burada oturan insanlara bir şey anlattım. Kendi yol haritanızı kendiniz çizeceksiniz ve kendinizi korumak için bir eylem planı geliştireceksiniz. Kişisel eylem planınızı oluşturacaksınız. Şu soruyu sorabilirsiniz, çok basit. Hangi semtte yaşıyorum? Etrafımda risk teşkil eden şeyler, odaklar nelerdir? Kendimi daha sağlıklı nasıl tutabilirim? Neler yapmam gerekir? Hangi kaynakları okumalıyım? Bütün bunlara kafa yorarak kendi eylem planınızı oluşturacaksınız ve haz odaklı, haz verici şeyler size çok fazla önerildiği zaman da ilk önce bir hayır demeyi, bir durmayı ve prefrontal kısmı, dorsolateral prefrontal kısma bir zaman kazandırmayı deneyeceksiniz. Son slaytım, bu önemli bir slayt arkadaşlar. Bu San Diego'da Kaliforniya Üniversitesi'ne gitmiştim bir sunum için. Bir e, kütüphaneye gittik. Muhteşem bir kütüphaneleri var bu arada. Kütüphanede herkes yerlerde oturuyor. İşte sınav zamanı kütüphaneler dolu. Yani onun dışında kütüphanede pek öğrenci göremezsiniz. Hatta Nobel ödüllü adam yer bulamamış kendine, bağdaş kurmuş öğrencileriyle etrafında onlarla sohbet ediyor kütüphanenin içinde. Şimdi bu kütüphanenin girişinde Read, Write, Think, Dream diyor. Yani oku, yaz, düşün ve düşle, hayal et. Biz nereden başlıyoruz sevgili gençler? Hayal et, hayallerin olsun. Bütün aç sosyal medyayı, hayalimdi, hayallerim şöyle, hayal böyle, hayal. Hayalle iş bitmez. Hayali sona almak zorundayız. Önce okumamız gerekiyor. Ben yanımdaki mihmandar, yani beni gezdiren adama dedim ki, ya bunun tersinden gelmesi gerekmiyor mu? Ne okumayı başa almışsınız? Adam bir gözlerini çıkarıp bir baktı, bu nereden geldi acaba gibilerinden. Arkadaşlar burası bir üniversite. Üstelik yüksek teknoloji üreten bir üniversite. Bizim mesajımız şudur. Önce okuyacaksınız. Öyle şey değil, öyle caps'ler, şunlar bunlar, ufak tefek işte bir cümlelik ifadeler falan. Derinlemesine okuyacaksınız bir konuda.
Ama hangi konuda? Hayal kurmayı düşüneceğimiz bir konuda. Önce okuyacaksınız. Sonra okuduklarınızdan süzülenleri yazacaksınız bir tarafa. Net, önemli olacak noktaları bir kenara yazacaksınız. Sonra bu yazdıklarınızın üzerine düşünürken zaten hayal de kurmaya başlayacaksınız bununla ilgili. Sonuç alıcı eylem budur. İlk başta hayal kurarsan ağzına bir ot alır yatarsın buraya güneşli bir havada, gökyüzüne bakarsın. Gelirse gelir. Ee, böyle bir üretim olmuyor tabii. Buna özen gösterelim. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmayalım. Benim bazı kitaplarım var. Burada bakın, cehalet bilimi, öğrenilmiş çaresizlik, insanlar ve yanılgıları da okumanız için size öneriyorum. Canınız sıkılmazsa bunlardan başlayabilirsiniz okumaya ve ne demek istediğimi okurken de anlarsınız. Ben çok teşekkür ediyorum. Size de özel teşekkür ediyorum. İlave bir e, soru.